Guguk Kuşuna Gazel. Yazan: Abdurrahman Alkan. Deveci dağlarını gül kırmızı yangınlara çeviren Temmuz güneşi, dünyanın en zor işini yapan rençberlere bir müjde gibi dağların ardında kaybolur. Orak tarlasında uzun yaz günü nihayet biter. Uzaklardan köyün tek şerefeli küçük minaresinden aceleci bir akşam ezanı yayılır ovaya paydos zamanı gelmiştir artık. Bel doğrultulur, önde uzanan tarlaya bakılır. Yarın da şurayı biçtik mi işi kolaylarız. Üç güne kalmaz bitiririz. Tırmık, anadot, tırpan, orak, boşalan yoğurtası, toprak su testisi toplanır. İyi akşamlar altında peynir ekmek yediğimiz, gölgelendiğimiz ahlat ağacı. İyi akşamlar tarlamızın sınırı böğürtlenler, kalın sağlıcakla kuşburnular, süpürgelikler, meşe ağaçları, kurnası yosun bağlamış pınar. Akşam serinliğinde şerbet kırmızısı gökyüzü altında, uzak tarladan maa ile aheste adımlarla eve doğru sessiz, huzurlu, dingin bir yürüyüş başlar. Hiç acele etmeden, telaşlanmadan, herkesin üzerinde tatlı bir yorgunluk ve bir sükunet, yorgun ayaklar yumuşak toprakta usulca yol alır. Kalplere bir huzur iner, yorulan kollardan, alın terinden, emekten, helal kazançtan. Bir tas sıcak çorbanın huzuru siner gözleri. Serin yer yataklarını bekleyemeden tahta sedirin üzerinde, bir minderin kenarında insanı esir alıveren yaz uykusunun hayali gözlerde uçuşur. Bir an evvel eve varmak için can atılır. Serin rüzgarlar sararan başaklarla oynar. Gözler dalgalanan ekin denizini seyret alar. Uzaklardan köye dönen sürülerin çıngırakları hazin bir türküyü taşır. Kulaklarda çalıların arkasından akşamı selamlayan guguk kuşunun yorgun sesi vardır. Sabah ezanında ayağa kalkan, binbir türlü işle uğraşan, gün boyu doğru dürüst oturamayan cefaker bir anne, nihayet balkona oturur ve yatsı ezanını bekler yorgun beden bir minderin üzerine çöker ama gönül bu durmaz ana yüreğidir aklı hep çocuklarında ezanı beklerken Urla'da inşaata çalışan büyük oğlunun ne ahvalde olduğunu düşünüp derin düşüncelere dalar ve hasretini en küçük oğluyla paylaşır uzaklarda annenin sesine gurbet hüznü katan gugu kuşunun mahzun sesi vardır Televizyonun henüz olmadığı köyde geceleri herkes bir akrabasına, komşusuna oturmaya gider. Herkes yorgundur ama insan muhabbet ister. Ekinlerin boyundan, tarlanın taşından, günün sıcağından konuşulur. Çocuklar kilimin desenlerinde ağaçtan yapılan arabalarını koşturur. Sobanın külünde pişirilen patatesler, kavrulan nohutlar bir şölendir. Bereket iner toprak eve ay ışığı geçeden. Sohbet tatlı ama gece kısadır. Sabah zorlu bir gün vardır, kalkılır. Bir zaman sonra çocuk yorulmuştur. Annesinin dizine koyduğu başı oracıkta ağırlaşmış, ertesi gün oynayacağı oyunların rüyasına dalı vermiştir. Kısa yaz gecelerinde gidilen bir evde baldan tatlı uykuya yenik düşen çocuk, abisinin sırtında eve dönerken kulaklarında bir yerlerden gelen guguk kuşunun uyku çağıran mahmur sesi vardır. Yaz iş demektir köyde. Herkes çalışır, erkek kadın, çoluk çocuk. Traktör henüz kaftağa kadar uzaktır buralara. Serin yaz gecelerinde uzak tarlalardan kanılarla ekin sapları köydeki harmana taşınır. Sap yığınları deste deste kanıya yüklenir ve çocuk için rençberliğin en güzel anı gelir. Babası küçük çocuğu kaptığı gibi sap yüklenmiş kanının üzerine çıkarır. Bir ödüldür ona, iyice tutun iplere diye tembih eder. Yumuşak ekin saplarının üzerine sırt üstü uzanır çocuk. Eller organda kilitli, bir gıcırtı yayılır tekerlerden süt beyaz geceyi. Gözler gök kubede yıldız mahşerini seyredalar. Herkesin bir yıldızı varmış benimki acep hangisi diyen çocuğun hayretinde guguk kuşunun dingin sesi vardır. Yaz gecesi yıldızlar kaynıyor gibidir bir çağlayandan. Ne kadar çok yıldız var baba der çocuk balkonda otururken. Gel der yıldızların dilinden anlayan baba. Evin önündeki geniş bahçeye çıkarlar. İyice bak gökyüzüne. Allah vardır kitabından yıldızları, galaksileri, nebulaları şaşkınlık ve hayranlık içerisinde defalarca okuyan yaşlı baba en küçük oğluna semanın dilini çözer. Şunun adı küçük ayıdır. Şu büyük bir kepçeye benzeyen yedi yıldız var ya, onun adı büyük ayı. Şu beyazlara bürünmüş uzun şeride samanyolu denir sana gülümseyen şu yıldızın ışığı çok uzaklardan ve uzun zamanlardan gelmiştir. Ve bunların hepsi Yaradan'ın bir ayetidir. Babasından yıldızların macerasını dinleyen çocuğun kulaklarında, yukarı bahçedeki erik ağacının dalında öten guguk kuşunun derin sesi vardır. Kimi zaman sığırtmacın önüne katılan bir hayvan sürüden ayrılır ve dağda kalır. Gecenin bir vakti birkaç arkadaş yollara düşer. Dağlarda, tarlalarda, ay ışığı altında, umutla umutsuzluk arasında yetik aranır. Atılan her adımda onun yoldaşlığı hissedilir. Dağların ısızlığında, gecenin hazin halinde hep guguk kuşunun dost sesi vardır. Yaz gecesi bir şölen gibidir. Hemen evlere koşulmaz akşam olunca bütün çocuklar toplanır, geceye uygun oyunlar oynanır. Yarısı polistir çocukların yarısı kaçak. Koşarlar, oynarlar ve takati biten çocuklar sonunda bir duvarın dibine çökerler. Uyku gözlere çöreklenmeye başlamıştır. Ama hadi eve gidelim artık diyen olmaz. Sonra haylaz birinin aklına bir şeytanlık düşer. Yukarı derede Ali amcanın nohutları olgunlaşmıştır. Hadi gidelim der. Muzip gözler birbirine bakar. Dudaklarında olgunlaşan nohutların tuzunu hissederler. Dayanamazlar anlaşma çabuk sağlanır. Sessizce mahcup bir yüzle ayağa kalkılır. Gizli gizli gidilen dağ yolunda Allah affetsin, Gogok kuşunun şahitliği vardır. Hatıralara açık bir yaz günü Ramazan'dır. Orucun en çok yakıştığı mevsimdir. Acziyetin teslimiyete itaat ettiği demlerdir. Abiye, ablaya, anneye ayrı ayrı tembih edilir. Ne olur sahura beni de kaldırın, unutmayın ama Abla küçük kardeşini uyandırmaya gelir. Çocuğun yüzünde yarın oynayacağı misketlerin parıltısını, peşinden koşturacağı topun coşkusunu, atacağı gollerin sevincini, kovalamacanın heyecanını görür. 14 saat orucu düşünür. Kardeşinin zayıf kollarına bakar, kıyamaz. Sonra yüzüne bir gülümseme yayılır. Öyle ezanından satın alırım ben orucunu. Elini yüzünde dolaştırır. Hadi der, sahur zamanı. Kalkacaktın ya, Gözlerini açamadan yavaş yavaş kalkar çocuk. Ayın 14'ü bir gecede uykulu gözlerle uyanır, hamarat bir annenin yaptığı sahura özel yağlılar sofrayı donatır. Çocuk uyuklayarak yer sofrasına yaklaşır. Akşamki ısrarın izi yoktur uzuvlarından uyku damlayan çocuk da. Babanın, annenin, abinin, ablanın yüzünde bir gülümseme dolaşır. Uykusu açılsın diye akşamdan dışarıda bırakılan testiyi almak için dışarı gönderilir ılık ve tatlı bir esinti yüze bulaşan uykuyu savurur. Çocuk gözlerini açar, her şey uyanmıştır sahur vaktinde. Bahçedeki selvi kavaklar, söğütler, yıldızlar ve ay. Nurlu gecede manzarayı tamamlayan guguk kuşunun manevi sesi vardır. Eylül gelir, güzel yaz biter. Hiç bitmeyecekmiş gibi duran koskoca yaz tatili sona erer. Artık toparlanma zamanıdır. Son gece acıya benzeyen bir hüzünle küçük valiz toplanır. Etrafa saçılan elbiseler toplanır da hatıraları nasıl etmeli? Ertesi sabah günü ağarmadan yollara düşecek olan çocuk, yıldız gecesini seyretmek için son kez balkona çıkar. Yarın bu vakitler burada olmayacaktır. Kalabalık bir yurt soğukluğunda uyumaya çalışacaktır. Hatıralar gelir başucuna konar, uyku gökteki yıldızlar kadar uzaktır. Güzel olan her şey geride kalmıştır. Küçük valizini toplayan çocuğun yüzünü üstesinden gelemediği bir huzursuzluk kaplar. Her şey yerli yerindedir. Bulutsuz gökyüzü, yıldızlar, mehtap bir kendisi olmayacaktır burada. Anadan, babadan, arkadaşlardan ayrılık ve sonra selvi yapraklarının arasından bir görünüp bir kaybolan ay gibi, bir kalbe konuk olduğunu bile bilmeyen bir ser bir evanın çeşme başında görülen silüeti hatırlanır. Platonik bir rüzgar eser gönülde, kalbine zamansız bir sızı daha eklenir. Ayrılık biraz daha zorlaşır. Uykusuz gözlerle son kez seyreder manzarayı. Meytaplı gecede guguk kuşunun gurbeti başlatan hazin sesi vardır. Gölgeler uzamaya başlar. Gün ikindi akşam olur. Sular hendeyine dolar. Ömür kemale erişir. Hayat alında derin çizgilerle yol alır. Önüne düşen ak saçlara dalgın dalgın bakar insan bir berber aynasında. Bir an tanıyamaz aynadaki yüzü. Bakar hayretle. Gel gör ki sular batıya meyleder ve yorulur bir akşamüstü ansızın. Hiç dinmeyecek sanılan deli rüzgarlar esmez olur. Sakin bir liman olur gönül. Göz toprağa bakar. Kimi hayaller artık sadece bir hayaldir. Rol biter, oyun biter. Eski şarkılar gibi unutulur bir köşede. Bir sonbahar yorgunluğu gelir çöker, yapraklar dökülür. Kıştır gelen yolculuktur. Gidiş haberi gelir dostların bir bir. Bir hazırlık telaşı kaplar dönüş endişesi alır insanı. İnsan bir taşın üstüne oturur, döner geriye bakar. Ne yazlar geçmiştir ömründen, guguk kuşunun sesinden. Hatırlar bir bir, ılık yaz akşamlarına, mehtaplı yaz gecelerine ait her güzel hatıranın arka fonunda hep onun büyüleyen namesi vardır. Ve geçen ömrün her hatırasında insanın can kulağına Guguk kuşunun faniliği fısıldayan uhrevi sesi vardır.